Farklı tanısal kriterlerin kullanılması nedeniyle İ P F'nin gerçek sıklığını belirlemek güçtür. Tüm dünyada yaklaşık beş milyon insanın İ P F'den etkilendiği düşünülmektedir. Elimizdeki en iyi verilere göre her yüz bin erkeğin on nokta yedisinde ve her yüz bin kadının yedi nokta dördünde görülmektedir. İ P F erkekleri kadınlardan daha fazla etkilemektedir ve sıklık yaşla birlikte artmaktadır. İ P F en sık ellili ve yetmişli yaşlar arasındaki insanları etkilemektedir ve hastaların üçte ikisi altmış yaş ve üstündedir. Bununla birlikte ailesel İ P F daha erken yaşlarda görülebilir. İ P F'li hastaların önemli bir kısmında sigara içimi öyküsü bulunmaktadır ve sigara içiminin İ P F riskini artırdığı düşünülmektedir. Bazı çevresel ve mesleksel maruziyetlerin de İ P F gelişim riski ile ilişkili olduğu bilinmektedir.